Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda tüm Encanto Funko'larını tanıtacağım. Uzun zamandır ellerimdeydi. Fakat nedense videolarını çekmiyordum. Kitaplığımda. Şimdi bunları tek tek kutuya koymak e, uğraştırıcı geldi ve daha zor görürdünüz. Böyle standlı bir şekilde, kutusuz şekilde görmeniz daha hoş. Tüm set var bende. Tek set yaptığım figürlerim. Çok hoşuma gidiyor bu yüzden. Sevdiğim de bir seri. Ee, önden arkaya doğru say- sayacağım. Sağdan sola sayacağım arkadaşlar. Önde zaten sadece Abuela'mız var. Sağdan sola Luisa, Mirabel ve Antonio. Ee, sonra anneleri Julieta, e, Bruno ve Isabella var. Isabella, Luisa, Mirabel kardeş. Ve bu yüzden öyle yaptım. Isabella'nın bir sorunu var standında. Yani sorun demeyelim de standına tam uymuyor. Bazı Funko'larda oluyor. Bu arada bunları tanıtmadan önce hemen e, figürlerin kutularını tanıtmaya başlayayım. Belki görmek istersiniz. Ayak altı kodları hepsinin aynı. Fakat kutularını ayrı ayrı tanıtacağım. Çünkü ben merak ediyorum altı nasıl falan. Orijinallik teyit etmek için önemli bu. Şimdi hemen onların kutularını göstereceğim. Ondan sonra figürleri tanıtımına geçeceğim. Evet, ilk anneleri Julieta'nınkine bakalım. Ben bavulda saklıyorum kutularımı. Çünkü çok yerim yok. Böyle iki katmanlı bir jelatin var. Gördüğünüz gibi burun izi falan çıkıyor. Kutu altı böyle. Çok uzatmayacağım tabii ki de ama göstereceğim. Kodu da altında. Arkasında tüm aile var. Gördüğünüz gibi de bende hepsi var. O çok olması gerekenleri çıkartmadılar. Olsa onları da almak isterdim ama şu anki kurdan dolayı çıksalar bile almam zor ama umarım çıkarlar, ne diyeyim. Şimdi hemen ikinciye geçeyim. Evet, e, bu bana hediye gelmişti. Bu yüzden çok mutluyum. Son bu kalmıştı. Bana bir arkadaşım hediye etmişti. Ve ben de maalesef açarken şurasını makasla ufak bir dürttüm. Kesik değil ama çizik. E, Funko'larımı açarken çok özen gösteriyorum. Çünkü çok sevdiğim figürler. E, her şeyime değer veririm yani. Sadece koleksiyon olması değil. Kitaplarımı da katlamam hoşuma gitmez. Ama maalesef bunu açarken böyle bir şey oldu. Kutuyu sıfıra sıfır koymuşlar. E, böyle de bir sorunla yaşadık. Kodu böyle. Bu da yine arkası aynı şekilde. Tamam. Mirabel'imize gelelim. Ee, benim ilk Funko'm e, Abuela'ydı. Ondan sonra Isabella, ondan sonra Julieta, ondan sonra Mirabel Luisa, hayır Bruno, ondan sonra Mirabel Luisa. En sonunda dediğim gibi Antonio hediye olarak geldi. Ee, Mirabel zaten baş karakter fakat çok sevdiğim de bir karakter. Gözlüğü falan çok güzel, kıyafet detayı ve bunu Funko'ya yansıtmaları çok hoşuma gitti. Kutu altı bu şekilde, yanları. Kutuda çok uzun durmayacağım dediğim gibi. Aşırı uzayacak video. Hemen geçiyorum yani. Hatta biraz hızlı geçeyim de ikili göstereceğim. Yani daha kısa olsun diye. Böyle Isabella'da. Isabella'yı yurt dışından almıştım.
Kutu altı bu şekilde. Kutu durumu çok iyi. Çünkü ben hepsini sıfır aldım arkadaşlar. İkinci el değil. Bazılarını ikinci el alıyorum. Bu da Luisa. Luisa. Luisa dedim ya. Bunu da böyle kutu altı. Evet. Şimdi geçelim son ikiye. Evet. İlk Funko'm bu seriden Abuela'ya bakalım. Abuela'nın kutusunda ufak sorunlar vardı diye hatırlıyorum. Evet. Şurasında çok ufak bir şey var. Hatta yok gibi yani. Bilmiyorum ama öyle hatırlıyordum. Belki çok ufak bir şeyler olabilir. Kutu altı böyle. Yanı böyle. Önü böyle. Kutusu böyle yani. Şimdi gelelim en sevdiğim karakterlerden Bruno'ya. Bruno'yu çok seviyorum ve dizaynına da bayıldım. Elinde faresi, kıyafeti, gözaltı morlukları, saçı. Bu arada saçı göründüğünden çok daha açık renkli. Gri yapmış. Gri demeyeyim aynen ama gri, yaşlıların saçı gibi beyaza çalan bir renk. Öyle. Bu yüzden koruyucu kılıfta çok değer veriyorum. Ve başlangıçta çok nadirdi. Şu an hala diğerlerinden kıyasla nadir. Ama tabii ki başlangıçtaki kadar nadir değil. Evet, şimdi hemen figürlere geçelim. Evet, biraz hızlı olmaya çalıştım kutu tanıtımı için. Çünkü asıl görmeniz gereken figürler. Hemen figür tanıtımına da başlayacağım arkadaşlar. Biraz konumum değişik çünkü raf bayağı uzun. Altları yanını falan göstermeyeceğim çünkü sonraki videolarda göreceksiniz. Şimdiden göstermeyeyim, sürpriz olsun. Evet, Mirabel'in de kıyafeti bu şekilde. Tabii ki de net göstereceğim. Fakat Abuela önünü kapadığı için daha net görün. Abuela'nın da kıyafet tasarımı genel anlamda hoş. Gayet yaşlı bir nine imajı vermişler. Zaten öyle. Böyle. Standı falan. Işık çok iyi değil ama yapacak çare yok. Desenleri çok güzel. Hemen arkasını da çevireyim. Arkasını da görün. Çünkü arkasında saçında başka bir değişiklik var. Böyle detay yapmışlar. Hoş olmuş. Arka kıyafetinde de yine bu tarz detaylar mevcut. Gayet hoş bir figür. Şimdi çok hızlanmayacağım. Böyle hızlanmayacağım derken yavaşlamayacağım. Yanlış dedim. Hızlıca diğerlerini de tanıtayım. Hatta bir Isabella'ya ne oldu? Arkadaşlar Isabella, hemen geleceğim. Şu an videoyu belki iptal bile <laughs> edebilirim ama kaldı çünkü biraz fail gibi oldu o kısım. Biraz alttaki Funko'ları da gördünüz ama sorun değil.
Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Yatağa düştü. Çok korktum. Yere düştü, işli bitmişti. Standı tam ayağına löp diye olmuyor. Bu yüzden sorunu var ama kendisi çok güzel detaylı bir figür. Sonunda çok iyi bir karakter gelişimi yapmıştı. Isabella'yı başlarda gıcık bulabilirsiniz ama gerçekten ailesinin baskısından dolayı öyle. Ee, belki Mirabel onun yerinde olsaydı o da aynı şekilde olacaktı. Çünkü sihir yapanlar arasında en mükemmel o. Luisa güçlü daha çok. Fakat bu güzelliğiyle, çiçekleriyle ünlü. Bu yüzden kendisine bakması lazım. Sürekli bir baskı altında. Sevdiğim bir karakter bu da. Sevmediğim bir karakter yok diyebilirim. Hiç gıcık, sinir bir tipi yok orada. Bunu da şimdiden tanımış oldunuz. Elinde çiçek buketi, üzerinde çiçek detayları. Hemen bunu da <laughs> yerine koyayım bir sorun olmadan. Evet arkadaşlar, Antonio var sırada. Isabella'yı da hallettim. Gerçekten e, bu raf en yüksek raf olduğu için bayağı riskli. Antonio bana hediye geldi fakat çok tatlı. E, bunun aslanı da var. Filmi izleyin yani. Çok spoiler vermeyeceğim. Sadece karakterlerden bahsediyorum. Hayvanlardan hayvansever biri olduğunu görebilirsiniz zaten. Aslanlı bir Funko'su çıksa muazzam olurdu yani. Böyle yılan var. Kuş var üzerinde. Tam bir kaşifçi e, yeleği mi diyeyim. Aynen, yelek tarzı bir şey var. Yılan uzanıyor böyle. Saçları çok güzel böyle. Şimdi çevireyim. Elinin şey olunca arkası çok hoş durmuyor. Kıyafet detayı, yılanın oradan da sarmalaması, saçı çok güzel bir detay yapmışlar. Zaten kıvırcık. Şimdi önden bir daha göstereyim. Çünkü daha çok tanıtamadığım karakter var. Çok hız, yani çok detaylı bakmayacağım. Böyle bu da çok hoş bir karakter. Evet arkadaşlar, gelelim Luisa'mıza. Seride her ne kadar gücüyle ön planda olsa da çok güzel bir karakter. Hoş bir karakter. Kıyafeti de çok güzel. Böyle altında bir tane eteği var. Üstünde de beyaz, kırmızı ipli bir şey var. Kollarında da bordomsu bir bileklik tarzı bir şey var. Toka da olabilir. Tam aklımda değil. Saçı gerçekten çok hoş. Hemen döndüreyim. Böyle bir topuz yapmış. Burada da kurdelayla bağlamış. Bu kurdelalar oynuyor bu arada. Taş gibi değil yani. Çok sert değil. E, bayağı güzel bir figür gerçekten. Ben aşırı beğeniyorum hepsi gibi ve Antonio hariç hepsinin standı var arkadaşlar. Bunu da böyle yani genel olarak hoş. Ayaklarında çiçek detayı var yine. Sandalet giymiş. Hemen bunu da bırakayım. Evet, gelelim annelerine, Julietta'ya. Julieta Isabel, Isabella, Luisa ve Mirabel'in annesi. Böyle gördüğünüz gibi elinde çok güzel yemekler var. Benim çok hoşuma gitti. Kıyafet detayı da çok güzel. Ben mavi rengini çok severim. Ve çok da hoş durmuş açıkçası. Ayakkabıları falan her şeyi genel olarak çok hoş bir figür.
Şimdi elimde hemen döndüreyim. Bunu da çevirirken standları zor oluyor. Böyle çok hoş bir detayı var. Isabella'yı tanıtmadan bunu tanıtmaya başladım. Ee, ay Isabella demişim, Mirabel. Şimdi hemen onu da tanıtacağım. Zaten çok kalmadı. Bir Mirabel ve bir Bruno kaldı. Bu da böyle. Başlangıçta favori mi dedim tam hatırlamıyorum ama aslında ikinci en sevdiğim karakter, birincisi Bruno. Fakat Funko olarak favorilerimden diyebilirim. Yine Bruno'dan sonra. Çünkü Bruno'nun da şeyi çok iyi, göstereceğim zaten. Ee, kıyafetindeki filmdeki o ışıltıyı, bu siyah desenleri, çiçekleri, elindeki kelebeği, her şeyini o kadar iyi yansıtmışlar ki çok hoşuma gitti. Gözlüğünün ortasında böyle yeşillerden farklı bir şey var. Çerçevesi, kenarlığı falan da öyle, küpeleri. O kadar güzel yansıtmışlar ki bu Funko'ya bayılıyorum. Eteği bu şekilde, uçlarında da böyle morumsu, koyu morumsu bir detay var. Gerçekten muazzam yani. Ben çok da severim gözlüklü Funko'ları. Çünkü hoş gözüküyor, neden bilmiyorum. Arkada bunun da yine saçı dalgalı. Antonio kadar olmasa bu Antonio'nun annesi farklı. Onu da en sonunda hepsini genel gösterince açıklayacağım. Kıyafet detayı yine aynı. Ayakkabıları böyle gözüküyor. Çok hoş, harika bir Funko. Yine uzatmayacağım yani. Bence gayet detaylı tanıttım. Bir de yakın çekim olduğu için çok iyi görüyorsunuz. Hemen sonuncu Funko'muza, Bruno'ya geçelim. E, evet. Bir an videoyu başlatmadım sandım. Sesim E diye çıktı. Evet, gelelim as solistimizde. As solistimizde. Konuşamıyorum. Ast solistimize. Evet, oldu. Elindeki şu fareye bakar mısınız? Muazzam. Ayağındaki sandaletleri. Ee, dediğim gibi bu arada siyah gözüküyor ama gördüğünüz gibi grimsi bir şey. Hafif beyaz yani. İnternette de böyleydi ama Funko kutusuna niye öyle yaptılar anlamadım. Sakalı böyle. Çok hoş durmuş. Böyle sakalı olan karakterin ağzı var gibi durduğu için Funko'da ağız yok. Benim hoşuma gidiyor açıkçası. Yeşili de severim ve kıyafetindeki detaylara bakar mısınız? Birebir filmdekini yapmışlar. Sanki baskı gibi yani. Nasıl desem, direkt filmdekinin baskısı gibi. Aşırı hoşuma gidiyor bu yüzden. Elindeki şey böyle ayaklarının ufak kıvırması utangaçlığından. Ee, bu da standlı bir Funko yine. Ama standsız tanıtıyorum elimde tanıttığım için. Aşırı güzel. Bunun da arka tarafını görün. Yani arka tarafta zaten çok bir şey olmuyor. Bunda yine çok güzel bir eskite yapmışlar cübbesine. Baskıları var ve e, kasketi var. Yani şapka kısmı var. Kafasına geçirebiliyor. Burada küçük durmuş tabii, Funko'lar büyük kafa olduğu için. Özel olarak niye açıkladım bilmiyorum. Bu da gerçekten muazzam bir Funko ve bu haliyle benim favorim.
Evet arkadaşlar, hepsini tanıttım. Ee, umarım bir çekim hatam falan yoktur. Ee, çünkü Isabella düştü. Bu videoyu yarınlar, yayınlar mıyım bilmiyorum. Büyük ihtimalle bir sorun olmuşsa bile yayınlarım. Isabella kısmını da kesmeyeceğim. O kadar videoda bahsettim. Biraz da anı olsun yani Isabella'nın düştü. Bir sorun olmamışsa tabii. Böyleydi bu video. Tüm hepsini, Encanto ailemizi, Encanto değil de <laughs> Madrigal ailemizi, Encanto filmin adı Sihirli Dünya demek. Madrigal soy isimleri. Encanto ailemizin tüm Funko'larını tanıttım. Çıkan tabii ki de. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.